Bu ne ya? Ömrümde böyle şey görmedim. Tiyatro gibi bir şey bu herhalde. Tövbeler olsun. Akkefenliklerinden kıvırış kıvırış ne yapıptır bunlar ya? Termik santral geliyor ya. Hep beraber öleceğiz demek isteyip dur bunlar gari. Ha.
Son ağaç kesildiğinde,
Son ırmak kuruduğunda, son balık öldüğünde
insanlar paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacak.
Şunların haline bak, Allah'ını seversen köy yerine gelmişler pardon. Ben göstereceğim onlara pardon. Yürü, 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 yürü. Hocam sen bilirsin gari. Bak benim bu anarşilere laf yetiştirmekten ses mes kalmadı bende.
Termik santrallerde, hidroelektrik santrallerde, nükleer santrallerde ısrar etmek ilkel bir kalkınma mantığının ürünüdür. Enerji sorununu daha çok enerji üreterek değil, daha az tüketerek çözebiliriz. Son ağaç kesildiğinde, son ırmak kuruduğunda,
Hocam başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte. Allah adın her
Allah de çocuğum, Bismillah de çocuğum.
Her işi asan eder.
Abi mevlüt okutuyorlar.
Nasıl mevlüt?
Baya mevlüt işte.
Allah Allah, Allah Allah.
Her işi asan eder Allah.
Allah!
Ayıp sizin bu yaptığınız. Bu yaptığınız resmen gösteriyi sabote etmek.
Adın her kim olan.
Ne yani? Siz burada yerlerde böyle anlaşıp kıvırışacaksınız diye biz mevlüt okutmayacak mıyız?
Biz bu gösteriyi köylülerde farkındalık yaratmak için yapıyoruz.
Bana ne kardeşim? Benim köyüm buldunuz farkındalık yaratacak ya. Biz de bu mevlüdü ölmüşlerimizin ruhunu okutuyoruz. Siz de yerlerde kıvraşacağınıza üç kulüp Allah'ı bir eylem okuyun da ölmüşlerinizin canına değsin. Vallahi bak sesimi ne hale getirdiniz, sizin de ümünüze sarılırım ha. Hocam sen de uzatma, ver duayı, ver duayı.
Ya Rabbül Alemin, milli sınai hamlemizi istemeyenlerin, din, diyanet bilmeyenlerin, ana, baba, ecdat sevgisi olmayan bu tam tamcı anarşistlerin şerrinden sen bizi koru ya Rabbi. Amin. Bu yerde kıvrım kıvrım kıvrılan anarşistlere sen akıl, fikir, izan, din, iman nasip eyle ya Rabbim.
Siz bizim dini inançlarımızın ne olduğunu nereden biliyorsunuz?
Güzel kardeşim. Siz demediniz mi yok otoriteye karşıyız, hiyerarşiye karşıyız, anarşistiz diye? Ne inancı ya? Hocam sen de uzatma, hemen duaya geç. Fatiha, Fatiha.
El Fatiha.
Sordum sarı çiçeğe, annem baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annem baban var mıdır? Çiçeği derviş baba, annem babam topraktır. Çiçeği derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah Allah!